Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Extreme Car Drivinge devam ediyoruz. En son bu arabayı satın almıştık. Bugün devam edeceğiz. Normal kendim oynayacağım bugün. Birazcık oynayacağız, bitireceğiz arkadaşlar her zaman gibi. İçi çok kötü yalnız arabaların. Bu oyunda tek sıkıntı arabaların içleri. Ses için de üzgünüm. Oldu. Tamam neyse, şimdi biraz drift atacağız. Golf'le drift atıyoruz. Bu 2023-2025 model Golf herhalde. İyi gidiyor bu arada. Bunu alalım. Tamam. Şurada da var bir tane. Allah, arabayı parçalıyor şu an. Önceden bu kadar arabalar hareketli değildi. Ve hasar da çok alıyor. Biraz oyun sesi kısık. Heh, şimdi daha iyi. Bakın 8 vites oldu. Çok dönüyor arabalar, çok kayıyor. Önceki videoda böyle miydi? Yeni güncelleme aldı oyun sanırım. Bu oyuna devam ediyoruz bugün. Gene bir şey oldu. Tamam. Devam ediyoruz. Bakın görüyorsunuz kaç basıyor. 249 basıyor araba sanırım. Bu arabayı bugün test edeceğim. Farklı yerlere sokacağım. Mesela şu engebelerden nasıl yapacak? Golf'ü test edeceğim bugün bu oyunda. Bakın geyik testi deneyeceğiz şimdi. Daha yıkılmadı. Şuraya çıkacağım. Şurada bakalım. Burada bir şey olmaz zaten. Bakın şimdi burada uçacağız. Fren. Arabaya çarpmadan durabildi kayarak. Testleri iyi. Burada bir uçma testi bakalım. Böyle frene basınca ne yapacak? Yıkıldı. Başarısız. Şimdi yeniden yükle. Tamam. Şimdi nereye götürsek onu test için?
249 basıyor. Buraya sokacağım. Buradaki test yerine. Ne oldu ya? Ne yazıyor? Lütfen tam oyun gibi sabit bir internet bağlantınız diyor. İnternette açalım. Şimdi çıkalım buradan ya da. Bir indirmesi lazım oyunu. İnternet geldi. Buraya giremedik ya. Bir şeye gideceğim, havalimanına. Artık şu haritayı da buradan açıp da büyütmek güzel olabilir. Harita eklendiği güzel ama böyle büyüteceğiz Car Simulator 2'deki gibi. Reklam arası diyor, çabuk kapı internette. Tamam, devam ediyoruz. Hemen reklamı atladım. İnterneti kapadım, oraya giremedik. 100 MB boş yer istiyor bizden. Sonraki videolarla bakarız ona. Ben bir havalimanında arabayı teste sokacağım. Burasında da bir şey ister mi? Çok fena olmuş arabalar. Çok böyle kayıyor. Sonraki bu Extreme Car Driving videosunda da başka farklı arabaları test edeceğim. Başka oyunlarla oynayacağız. Şimdi bugün bu arabayı test edeceğiz. Test videosu olacak. Araba test videosu. Ve lütfen arabanız hangi marka yorumlarda belirtin yani. Nasıl? Bizim arabamız Nissan Qashqai. 2025 daha yeni aldık. Siz de yorumlarda arabalarınızı belirtin. Mesela uçabildi. Buraya geldi. Bu testten geçti araba. Şimdi Car Simulator 2'ye çok değişik yerler geldi test için. Ama videosunu çekemiyorum çünkü kayıt aniden duruyor. Artık onu çekemeyeceğiz maalesef. Başka uygulamalarda şey yapsam da illa kastığı için oyun bir güncelleme de almadı. Kayıtlar neden öyle bilmiyorum. Hatta benim oyun sıfırlanmıştı. Benim daha bir sürü arabam vardı arkadaşlar. Benim oyun sonradan sıfırlandı. Birkaç ay önce. Ama yeniden eski haline getirdim, tamir ettirdik tableti. Bir ara tablet sıfırlandı. Oyun oyun kalmamıştı. Mesela bu araba falan yoktu. Ama yeniden şey oldu. O yüzden belki biraz arabanın ayarları değişmiştir. Anlamadım da çok.
Kamera kötü. İçten sürüş nasıl arabanın? İçi de keşke güzel olsa. Bak şurada bir hız göstergesi lazım. Şimdi burada basacağız. Araba 250 basıyor. 250'yi geçmez diye düşünüyorum. Evet, geçmedi. Duruşu nasıl? İdare eder. Çok kayıyor araba. Bura nasıl geyik testi? Yıkılacak mı? Yıkılmadı. Şimdi şöyle deneyeceğim. Şöyle durabilecek mi? Yapışıyor mu yola? Yol yapışma testi. Kayıyor mu şu an? Biraz kayıyor. Şöyle yukarı çıksın iyice. Bak. İyi ya. Çıkma şansı var. Şimdi buradan çıkartacağız onu. Direkt çıkıyor. Rahat yani. Buradan atlama testi. Ondan sonra fren yapacağım. Hatta el freni. Bakalım direkt durabilecek mi? Durdu. Normal şekilde durdu kaymadan. Beğendim. Vallahi güzel araba. Ne olsun işte yani Volkswagen kaliteli ya. Vallahi 2025 model mi? Ne herhalde bu? Yeni eklendi galiba, bilmiyorum. Farklı oyunlarda oynayacağız zaten. Şimdi buradan bir basacağım. Bu yol nereye çıkıyor bakalım. Ha, buradan arabalar geri dönüyor. Yol kapalı. Havalimanına da keşke bir yol olsa, oraya da girseler biraz daha iyi olur. Oradan geri dönme olayını beğenmedim. Hep aynı arabaları görüyoruz o yolda. Hep bunlar burada sonsuz. Bir buraya bir oraya gidiyor. Oyun öyle, ne yaptık yani. Oyunda böyle Car Simulator 2 kadar bir kalite yok. Her yer bulanık. Ama Car Simulator 2'de çok kaliteli olunca da bir şey olmuyor. Oyun çok kasıyor nedense. Benim tablette mi sıkıntı var bilmiyorum. Siz de oynuyorsanız söylersiniz. Bakın bir de bu oyun şey güzel. Şuraya çarpıyor ya. Şöyle oluyor. Bak. Elektrik telleri falan çıkıyor böyle. Elektrik falan çarpıyordu bir ara. Zırtı sesi falan geliyordu. Bura nereye gidiyor? Arabayla süper döndük bu arada. Burası nereye çıkıyor merak ettim. Yeni yapılmış belli. O haritaya gidiyormuş.
Evet arkadaşlar, çıkacağım artık. Evet arkadaşlar, VIP bilet falan diyor. İstersen. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. İşte araba bu şekilde yani özelleştir falan diyor. İşte yani bu oyun güzel. Bu oyuna devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın.